Ya canım çok sıkılıyor. Ezan da okunuyor ama bilmiyorum ya ne yapacağımızı. Üf, ne kadar... Ee, sen hiç ezan sesinden korkuyor musun? Niye korkayım ki ya? Üf, saçma saçma konuşma. Ve benim de canım sıkıldı. Benim de canım sıkıldı. Ve e, ve dışarıdan şıt sesler geliyor. Üf, evet. Konuşmaktansa tabletimiz daha iyi. Ama sabahleyin oynadık. Annem daha zaten isim vermiyor. Üf, evet. Üf ya, canım çok sıkılıyor. Anneme söyleyelim. Aa, isim verir mi ki? Ne isim verir ya? Belki parka götürür, ne biliyorsun? Aa, doğru söylüyorsun. Zaten bugün şey tatil. Aa, evet. Yani istediğimizi yapabiliriz. Hmm. Ha, gel anneme gidip soralım. Baba burada ne yapıyorsun? Hiç, bilgisayar oynuyorum. Ya baba eline niye aldın? Siz ne yapıyorsunuz? Biz iyiyiz. Canım sıkıldı annem. Ay o ne ses ya? Bismillah. Üf, anne, tamam. Gidelim hadi. Gidin o zaman. Hadi bakalım. Tamam. Gidelim artık. Hoppa, sonunda geldik ya. Evet. Anneme gidip soralım. Ya bu televizyonu da kapatayım en iyisi. Hep açık kalıyor ya. Alıştırdık galiba. Ay ben de en iyisi kahvemi içeyim ya. Üf. Anne anne. Aa çocuklar ne oluyor ya? Ya bizim canımız çok sıkılıyor. Ne yapayım çocuklar? E parka götürmeyecek misin? Ay burada ne iş var ya? Herkes her gün park mı olur gerçekten? Ya her gün gitmiyoruz ki. Bunu da yere kim düşünmüş ya? Üf. Çocuklar, siz televizyonunuz varken niye park tutturuyorsunuz? Bütün çocuklar televizyondan, te- tablet, telefon hastası yani. İlk defa görüyorum böyle çocuklar ya. Yani ne yapalım, biz de böyle çocuklarız. Evet, ne olur. Hayır valla babanıza söyleyeyim. Ben, benim bugün temizlik günüm. Bilmiyor musunuz? Ya biliyoruz da babam yapsın. Ay babam sanki yapacak ki, hiç bilgisayarın başından kalkmıyor ki.
Ya o da doğru ama ya sen de hala hav. Ya bu ne biçim ses ya? Ay pardon. Uf. Çocuklar ya. Gelin hadi banyo zaten yaptıracağım. Annesi için baba. Bakın ben içene kadar kahvemi siz de e, yaramazlık yapmayın, tamam mı? Üf anne ya. Anneleri falan vermez. Hep öyle diyorsun ama okuldaki arkadaşlarımız annesine su arayıp sorduğunda, karnları aradığında hep üf anne diyorlar. Ama çocuklar ben de böyle birisiyim. Üf ya. Ben en iyisi gelme kalırız. Burada birazcık çizgi film izleyelim ben de. Kahvemi içeyim. Hoppa. Tamam. En iyisi şunu şöyle yapayım. Şunu da. Ay ben de kitabımda kaldım ya. Şunu da koyayım. Ay bir de şeyimi alayım. Hemen zaten bitiyorsun. Hoppa. Anne benim şeyim nerede? Kızım senin odanda ya. Üf. Tariflere de bakayım. Ana tarifler de varmış. Aman boş ver, tariflere niye bakayım ki? Zaten yemek yapmayı biliyorum. Çok güzel yapıyorum valla. Çocuklar seviyor musunuz yemeğinizi? Evet seviyoruz da. Anne bugün kardeşim nerede? Kardeşin mi? Kardeşin biliyorsun ki anneannemde kalacak. Ha evet doğru. Ama birazdan biz gidip alacağız sizce. Burada durun. Birazdan derken yani geceleyin alabiliriz. Zaten geceleri yatıyor. Bugünler de yatmıyor. Ee, zaten bugünler hiç yatmıyor ama hadi kızım git. Tamam anne. Üf. Ya bu kitap da çok sıkıcı olmaya başladı ya. Oku oku. Şurada kalsın bari. Anne nereye gidiyorsun? Hiç, birazcık şöyle duracağım. Ay ben de şuraları en iyisi bir yapayım. Şunu şöyle koyayım. Ay. Hoppa. Ya anne ya çekilir misin televizyonun önünden? Ya kızım ya görmüyor musun? Anne bunu bir... Kızım ne yapıyorsun? Yani bunu artık bir bırakır mısın? Hani temizlik şeyi alacaktınız? Evet ya. Anneleri yağma yenmez. Hadi geçin odanıza. Ben de birazcık haberleri ay haberleri izleyeyim ya. Üf.
En iyisi ben de şey olayım ya. Üf. Üf ya ben niye boş boş duruyorum? Bir de üf ya taşıyamıyoruz ya. Bak anne böyle taşıyoruz. Madem elimden aldınız böyle taşı. Üf. O ne sesler ya. Üf. Komşular da hep konuşuyor, dışarıya geliyorlar. Gel en iyisi odaya çıkalım. Tamam. Hoppa geldik sonunda. Geldik geldik. Baba sen hala buna mı bakıyorsun? Evet tabii ki de bakıyorum. Üf ya. Tamam bak baba ya. Ama senin odanda da oturma yeri yok ki. Benim ne... Ay bunu kim aldı ya? Annem koymuş galiba. Üf. Canım çok sıkılıyor. Gel sütünü al. Ben de sütümü alayım. Annem zaten ısıtmış yememiş içinde benim sütüm yok. Ha, benim de burada. Ay bu ne ses ya. Üf. Kuşlar gidiyor kuşlar. Benim suyum var. Ha kardeşim benim de var ama. Ya abla ya. Üf, abla. Benim de var. Biliyorum var olduğunu ya. Ama seninkisi böyle sütlü değil. Çünkü ben kız değilim. Gel birazcık konuşalım. <gasps> Aklıma çok iyi fikir geldi. Ne fikri geldi? Dur şunu da şöyle koyayım. Şimdi görürsün. Bak annemden. Ay dur yüzümü de şey yapayım. Bak annemden gizli gideceksin. Peki nasıl olacak ya? Bilmiyorum ki. Aa, ay pardon arkadaşlar. Ya bilmiyorum ki. Aha aklıma çok iyi fikir geldi. Ne geldi yine? Ya babamdan işbirliği almak. Babam da yani bilecek. Baba ne olur. Israr ederler.
Çocuklar çok ısrar ettiğinize göre. Tamam o zaman çekilin, ben mayomu giyeceğim. Üf tamam baba. Evet. Mayom nerede ya? Burası da çok karışık. Nerede? Mayom olmazsa direkt atlayacağım. Mayom valizde mi kaldı çocuklar? Aman boş ver, üstümden işte atlarım ne güzel. Aha. Yani bu üstünden atlayacağım. Bu güzelim üstte yazık olur. Hoppa. Şu nereden geldi? Çocuklar gel. Baba böyle mi atlayacaksın anne? Ya çocuklar hadi gelin sizin de şeylerinizi giydireyim. Tamam mı? Tamam. İlk başta sen git üstünü değiştir, öyle giydireceğim. Üf. Niye üf ya üf, ya üf. Gidip üstümü hemen giyineceğim. En iyisi bu üstümü giyeyim. Sonradan babam şeyimi giyeceksin. Hoppa. Hoppa. Nicholas? Ne oldu anne? Niye bu üstünü giyindin oğlum? Hiç, bunun o yüzden sıkıldım da. Tamam hadi ben de birazcık şunu da kapatayım. Ben de şöyle bir mutfağı düzenleyeceğim. Tamam anne. Oh ucuz atlattım be. Hoppa geldim son. Araba sesleri de o kadar geliyor ki. En iyisi şuradaki şeyi de kapatayım. Diyeyim ki ses de gelmesin. Oh ses. Hoppa kapattım da sesi de geldi. Tamamdır. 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 Hadi gidelim. Nick. Baba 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 ben giydim üstüme. Tamam giydiyseniz. Kızım sen de hangi? Ben hangi üstüme yakışmazsa onu bu yakışır. Ha ben bunu evet. Tamam o zaman üstünüzü giydirip hemen gelelim. Tamam.
Hoppa kızım, seni giydirdiğime göre. Oğlum senin mayonu bulamadım ama eski kıyafetlerinden gir. Bak ben eski kıyafetimden giydim. Olur baba o zaman. Olur baba. Hadi o zaman gidelim. Canım şeylerim. Nereden? Bir, iki, üç baba. Ama baba ben yüzmeyi bilmem ki. Oğlum bu var. E ben suya dokunmak istiyorum. Üf, aman boş ver, gel kucağıma işte, hoppa. Ay yüzmeyi öğretsene. Hmm, bilmem ki. Öğreteyim mi? Evet, bana da öğret o zaman. Oğlum nasıl dönüyor? Bu beni havaya kaldırıyor. Baba hoppa. Ay. Gel sana yüzmeyi öğreteyim. Oğlum bak dediklerimi unutma, tamam mı? Tamam baba, bak yüzebiliyorum, atla bir. Hoppa atla bir. Ben de atla. Ay na ne yaşım. Ha kardeşim senden bir şey olmaz ya. Ya. Anneme bağırırım. E sizin suçunuz. Ben burada bir dinleneceğim ne olur. Tamam. Ah, Nikola. Cihan aklıma çok iyi. Ay bu ne ya, açıldı. Nikolas aklım, Cihan aklıma çok iyi fikir geldi. Ne geldi? Babama de ki baba boğuluyorum. Babam da gelir. Tamam. Baba boğuluyorum. Ne? Boğuluyor musun? Hop. Gel. Baba sırf seni havuza atmak için yaptık. Ama benim planım değil. Ablamın planı. Evet. <laughs> Ya siz nasıl bir akıllanacaksınız? Aman boş ver ya. Zaten girmeyeni kaç sefer olmuştu. Karşı komşu bize bakmaz. Ya bunlar ya. Bakın sizin. Ya tövbe tövbe. Uy çok eğlenceli. Ay yaptığıma göre de işime. Ay bunlarda da hiç ses seda yok ya. En iyisi gidip bakayım. Öf ya komşular da hep şey yapıyor. Gidip bakayım en iyisi. Hoppa sonunda geldim ya. Çocuklar aa bunun su burada ne arıyor ya? Ay, ay yanlışlıkla giyindim. Ne oluyor ya? Üf.
E çocuklar. Ya ne yapıyorsunuz? Baba beni koruyor. Ya nasıl koruyayım ya? Bizi gördü. Ne yapıyorsunuz? Üf, hadi bay bay. Üf, artık ben gidiyorum. Bay bay. Ne haliniz varsa gör. Üf, ne yaptık ki? Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.